Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün yeni balıklar aldık. O balıkları akvaryumlarına yerleştireceğiz. Keyifhanemiz, akvaryum odamız gün geçtikçe büyüyor dostlar. Şöyle gösterelim size. Böyle güzel güzel tatlış tatlış balon moliler aldık. Bakalım bunlarla neler yapacağız. Şöyle göstereyim size. Şu turuncular bayağı tatlı bence. Bayağı güzel. Birçoğu da gözlemlediğim kadarıyla hamile bunların. Bunları da eğer yavrulatıp büyütebilirsek güzel, faydalı işler yapacağız inşallah. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzeller. Farklı renkleri de vardı ama benim akvaryumlarımın hep arka fonu siyah olduğu için turuncu, beyaz bu tarz balon moliler daha güzel görüneceğini düşündüm. Çünkü siyah bir balon moli alsam arka fon siyah olduğu için pek bir güzel görüneceğini düşünmedim. Şimdi bunların aşılamasını yapacağız. Aşılama nasıl yapılır? Yeni balık akvaryuma nasıl eklenir? Bunu da bir kez daha tekerrür etmiş olacağız böylelikle. Şimdi bunları bir kovaya dolduralım bakalım. Evet. Balon molilerimizi böyle marşafaya aldık. Şimdi bu marşafanın biraz suyunu boşaltalım inşallah. Daha sonra bir damla metalin mavisi dökeceğiz. Döktükten sonra bu güzel yavrucakları akvaryumlarına aşılamasını yaparak koyacağız. Gerçekten yukarıdan bakınca da, balığa yandan bakınca da, yukarıdan da bakınca gerçekten güzel görünüyor, tatlı görünüyor. Bayağı tatlılar ya maşallah. İnşallah bunlardan güzel verimler alabiliriz. Şöyle şunları da göstereyim. Bizi kamerada göster diyorlar. Hey maşallah. Bayağı tatlılar. Bunlar ribbon attı dostlar. Demek ki bizim balıklara bazen böyle yeni kanlar alıyorum. Yeni erkekler alıyorum ki balıklar akraba evliliğinden, lepisteslerden sakat engelli balıklar doğmasın diye erkekler alıyorum. Yeni erkekler. Bazı aldığım erkekler de ribbondi. Onların yavruları da ribbon doğdu. Böyle ribbon anaçlarımız oldu. Ribbonun ne olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Böyle kuyrukları var aşağısında gördüğünüz gibi böyle ay gibi. Güzel güzel yüzüyorlar inşallah. Bunlardan da ribbon ribbon yavrular bekliyorum. Bakalım neler yapacağız. Evet, bunların aşılamasına devam edelim inşallah.
Evet değerli dostlar, balıklarımızın aşılamaları bitti. Yaklaşık yarım saat geçti. Artık balıklarımız yeni akvaryumlarına geçebilirler. Aşılama işlemleri bitti. Aşılama gerçekten çok önemli bir konu. Bunu atlamamamız gereken bir konu. Bunu belirtebilirim özellikle. Şimdi balıklarımızı şöyle bir süzgeçte yakalayalım bakalım. Evet, kıpır kıpırlar gördüğünüz gibi. Bayağı tatlı işler. Bunları fazla zaman kaybetmeden akvaryumlarına koyalım bakalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Isığını yaksak mı akvaryumun? Şöyle koyalım önce bunları. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, biraz kaldı. Evet. Balıkları akvaryumlarına saldık. Şöyle yandan görebilecek miyiz acaba balon molilerimizi? Buradan güzel görünmüyor. Bir akvaryumun ışığını yakalım bakalım. Evet, balonlarımız akvaryumlarına geçti değerli dostlar. Gördüğünüz gibi güzel bir ortam onlar için. Pipo filtreleri var. Akvaryumun filtrasyonu için, yararlı bakteriyi tutabilmesi için şöyle bir pipo filtremiz var. Sepet sistemimiz de mevcut. Yani balıklar, dişi balıklar yavruladığı zaman zaten akvaryum oldukça geniş, yavrular kaçabilir. Sepet de geniş, güzel güzel İnşallah yavrulayabilirler. Çok tatlı balıklar ya moli balıkları. Moli balıkları belki lepistesi bırakıp moliye geçeriz. Moli türleri de gerçekten çok güzel. Lepistesi ara verip moliye de geçebilirim. Her an her şeyi yapabilirim. Şöyle göstereyim, bayağı güzeller gördüğünüz gibi. Maşallahları var. Bakalım bunlarla neler yapacağız. İnşallah keyifhanemiz için, akvaryum odamız için hayırlı uğurlu olur. Çok para harcadık bunlara. Yaklaşık tanesini ne kadar aldım? Tanesini yalan olmasın 30 liraya aldım. 10 tane aldım, 300 lira bu balıklara saydım. Tabii balıklardan kazandığım parayı balıklara harcıyoruz ama böyle böyle yeni türler hobihanemize kaçacağız. Burada balon molilerimiz var. Bunlardan yavrular elde edersek biraz büyüttükten sonra yavruları buraya alacağız. Burada lepistes yavrularıyla şöyle göstereyim. İnşallah güzel güzel büyüyecekler. Lepistes yavrularıyla birlikte yaşayacaklar burada. Burada da zaten gambusalarımız var. Bunlarla da güzel güzel üretimler planlıyorum. Bu gambusalardan da yavru alabilirsem gerçekten hani benim için güzel bir iş yapmış olacağım. Çünkü gambusyaların yavruları nasıl oluyor? Muhtemelen yine anaçları gibi olacak ama büyüyorlar mı? Büyüdükleri zaman lepisteslerle aynı ortamda büyüttüğümüz zaman lepistes yavrularıyla herhangi bir sorun teşkil ediyorlar mı? Hastalık oluyor mu? Bunları görmemiz gerekiyor. Bunun için de gambusyalardan da yavru almam gerekiyor. Bunlara da oldukça özenli bakıyorum. Burada da lepisteslerimiz var zaten. Yani şu anda hobihanemizde, akvaryum odamızda 3 tane tür oldu. Lepistes, Molly ve Gambusya. İnşallah Allah fırsat verirse bu türleri çoğaltacağız. Balon Molly'den güzel verim alabilirsek inşallah Lepistes'ten daha iyi verim almayı planlıyorum. Alabilirsek yeni setler alıp, yani şuraya da bir yeni bir set alabiliriz. Veya farklı bir yere şuraya set alabilirim. Güzel güzel işler yapacağız inşallah. Tabi balon molilerden verim alabilirsek hepinizden bir maşallah bekliyorum. Bir işin rast gitsin abi, işin rast gitsin cümleleri bekliyorum değerli dostlar. Çünkü çok güzel bu hobi. Yani bu hobide ilerlemek, bir yerlere gelebilmek. Şöyle molileri yine bakalım yukarıdan da. Güzel şeyler. Yani bu hobiden maksadımız hani para kazanmak falan değil zaten bu balon akvaryum hobisinden. Tamamen masraflarımızı karşılamak, o masrafları karşılamak, biraz gelirler elde etmek, onlarla da yeni türler almak. Böyle böyle hobihanemizi, akvaryum hobimizi ilerletmek, yani masrafsız bir şekilde akvaryum hobimize yeni türlerle birlikte ilerleyebilmek. Şöyle yukarıdan baktığım zaman da ne güzel sürü halinde yüzüyorlar. Birkaç tane hamile vardı, hamilelerden aldık ama bakalım o hamilelerden yavru alabilecek miyiz? Ben alabileceğime inanıyorum. İnanmak da başarmanın yarısıdır demişler. Bakalım neler olacak. Evet değerli dostlar, videomuzu tamamlayalım. Fazla uzatmayalım. Daha balon molilerle inşallah daha çok videolar çekeceğiz. Daha çok bizimle olacaklar. O nedenle videoyu uzatmaya gerek yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.